Vlad and Niki. La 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 la.
Hı?
Ah! Su yok.
Çık. Su kesik.
Su kesik.
Hemen yardıma ihtiyacımız var.
Evet.
Yardım istiyoruz.
Yardım istiyoruz.
<gasps>
Oo. <laughs> Köpük partisi mi yapıyorsunuz? Musluk bozulmuş.
Musluk bozulmuş.
Tamam. Yuhuu! Uuu, çok eğlenceli olacak. Aha, aha. <clears throat>
Musluk.
Aha. Aha. Oo, topum, onu arıyordum.
Oh.
No. Aha, ihtiyacım olan bu. Hazır.
Ne? Ne? Gerçek şekerler.
Şeker mi? Biri şeker mi dedi?
Ha?
Hey!
Ah, şekerler.
Oh, şekerler. İhtiyacım olan bu.
Evet. Ah.
Oh. Amca dur. Çok fazla şeker yasak.
Ne?
Oh.
Ah. Bu ne? Hadi gidelim, gidelim.
Musluk hala bozuk.
Geri gelip tamir etmelisin. Hemen şimdi.
Oh. Su yok. Sadece şekerler. Sanırım çok fazla şeker vardı. <laughs> Yapışkan olacak.
Of, peki tamir ettin mi? Evet.
Ne? Bu ne?
Bilmiyorum.
Bu bir slime. Aa! Aa!
Aa!
Koş Chris, koş. Oh lütfen hayır. Slime geliyor. Oh hayır. Slime her yerde.
Telefon.
Oh. Aa. Geri dön ve tamir et. Slime her yerde.
Evet. Oh, şimdi bir slime partisi var. <laughs> Oh, bir şey daha. Aha, bence bundan hoşlanacaklar. <laughs> Çok kolay.
Aa, kontrol edelim. Vay canına. Bu ne?
Bu Orbel.
Aman tanrım. Hayır, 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 hayır. Durdurun şunu. Aa!
Aa! Durdurmanın bir yolunu bulmalıyız.
Evet.
Oh.
Ne? Muz mu?
Aha.
Uf, Chris, işe yarıyor. Harika fikir. Bu sefer kendimiz yapalım.
Evet.
Hadi gidelim.
Tamam. Oh.
Okay.
Amca oldu.
Hadi kontrol edelim.
Evet.
Hadi gidelim. İşe yarıyor. Evet.
Kendinize inanın çocuklar.
Ve iyi iş ekip işidir.
Evet.
Dondurma. Dondurma. Dondurma yok. Belki amcam bana yardım eder. Amca amca, buzdolabında dondurma yok.
Oh Chris, merak etme. Neli seversin?
Çilek.
Belki başka bir tane.
Tamam, o zaman yaban mersini. Amca işe yaramıyor.
Dondurmayı nereden alabiliriz?
Bilmiyorum.
Çok fazla dondurma alacağımız bir yer biliyorum. Hadi oraya gidelim.
Hadi gidelim.
Chris, neredeyiz?
Bilmiyorum.
Vay canına.
Vay canına.
Hadi gidelim.
Evet.
Vay canına. Çok fazla buzdolabı var Chris.
Evet.
Hadi hepsini açalım.
Çikolata favorim. Bitti. Vay canına. Bunlar ne?
Bunlar dondurulmuş Hindistan cevizi.
Merhaba.
Oh, bu öğleden sonra çok soğuk.
Vay canına. Bu bir uçak.
Hadi açalım. Gerçek bir dondurma makinesi.
Evet.
Hadi devam edelim. Yeni isimlerimizi yaratalım. Sen Bay Vanilya serpintileri olacaksın.
Evet. Sen de Bay Komik Muz olacaksın.
Tamam. Oh, bak, vay canına. Chris bak, çok büyük. İlginç. İçinde ne var? Harika değil mi Chris?
Vay canına.
Vay canına. Bak, orada çok sayıda kaşık var.
Evet.
Şimdi daha ileri gitmeliyiz. Şuraya. Hey Chris, şimdi sıra bende. Chris bak, bir kapı bak.
Tamam.
1, 2, 3, hadi. Hadi.
Aa!
Chris hadi gidelim.
Evet. Vay canına.
Ülkelere göre dondurma.
Evet.
Hadi kontrol edelim. Oo, Singapur.
Bu.
Hindistan.
Please take your seats.
Yaşasın.
Yaşasın!
Bak yemek var. Bir muz.
Hey Chris.
Aa.
Hadi gidelim.
Amca bak. Yaşasın.
Hazır mısın?
Evet.
Evet, bingo! Vay canına, bak Chris. Vay canına.
Vay canına. Harika sakız makinesi.
Harika, sakız makinesi. Beğendin mi? Çok güzel bir sakız makinesi.
Evet.
Hadi gidelim. Çok ağır ve çok büyük. Hadi açalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Turuncu bir sakız topu. Nefis.
Şimdi deneme sırası bende.
Evet.
Vay canına, çok fazla renk var. Ben sarıyı seçeceğim.
Pembeyi seçeceğim.
Tamam Chris, biraz beyzbol oynayacağım.
Tamam.
<gasps>
Oh hayır, yine mi?
Aa, ne yapacağımı biliyorum, üzülme. En havalı sakız topu makinesini yapalım.
Evet.
İşte başlıyoruz Chris.
Oh, harika. Bu şeffaf bir balon.
Yaşasın.
<laughs> Evet, tabii ki.
Vay canına.
Hazır.
Sallayabilir miyim?
Yaşasın. Evet.
Yaşasın.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Pembe. Peki yeni sakız makinemizi beğendin mi?
Dev bir sakız makinesi istiyorum.
Dev şeyler için biraz sihre ihtiyacımız var. Hadi gidelim.
Evet.
Evet. Hemen orada.
Evet.
Hadi biraz sihir yapalım.
Evet.
1, 2, 3. Çok büyük. Şuna bak Chris. İçeride çok sayıda balon var Chris, bak. Bu sakız makinesinin özel paralara ihtiyacı var.
Yaşasın. Teşekkür ederim amca.
Oh, vay canına.
Vay canına.
Wow, mavi.
Wow. Evet ama bu sadece bir balon.
Oh. Denemek ister misin? Hadi gidelim.
Evet.
Chris, tam buradayım. Evet.